Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Uşak'ta tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü sokak röportajımızın konusu yaşamak için son bir saatiniz kalsa ne yapardınız? Merhaba dostum.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sokak röportajına hazır mısın?
Evet.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin? Anlaşılmıyor.
Buyur abi. Evet.
Yaşamak için son bir saatin kalsa ne yaparsın?
Yaşamak için son bir saatim kalsa Adana'ya giderdim.
Adana'ya.
Evet. Orada fazlasıyla şırdan yerim.
Fazlasıyla şırdan.
Fazlasıyla.
Başka?
Onun dışında bütün sevmedim. Ön- öncelikle anne tarafından başlarım. Kesin bana keser. Öldürürdüm onları. Sonra babam bütün malını mülkünü çocuğunu esirgemek adına var. Bütün mal varlığını, işte üzerinde olan arsaları falan filan her şeyi. Esirgemek adına yok. Başka da yok ya. Öyle bir şey.
Teşekkür ederim sokak röportajı için.
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir şey söylemek istediğin?
Hayır, teşekkürler.
YouTube Murti T V'ye abone olursan sevinirim dostum. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi soruya hazır mısın röportaja?
Hazırım.
Yaşamak için son bir saatin kalsa ne yaparsın? Bir saat sonra hükümeti değiştirirsin.
Hükümeti değiştiririm.
Başka bir şey söylemek ister misin?
İsterim. Dünyada savaşların bitmesini isterim. Amerika ve Çin, Japon gibi büyük ülkelerin hepsinin yol, bu dünyadan yok olmasını isterim.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
Ba- başka bir şey söylemek ister misin?
Herkese bol paralı güzel bir yaşam isterim.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim ben de. Hazır mısınız röportaja?
Evet, sanırım. Bakalım şöyle. Evet, hepimiz bomba gibiyiz.
Te- Yaşamak için son bir saatiniz kalsa ne yaparsınız?
Soner sen ne yapardın? Ben çok düşüneyim biraz daha.
Vallahi ben de şu an düşünüyorum ama aklıma tek gelen dedemin mezarına giderdim.
Dedenizin mezarına gidersiniz. Allah rahmet eylesin. Peki sen ne yaparsın? Yakışıklı çocuk.
Ailemin yanında olurdum.
Oo, saçma.
Çocuğumun yanında.
Peki siz ne yaparsınız hanımefendi?
Ben de ailemin yanında olurum.
Abi sen ne yaparsın?
Ben büyük ihtimalle herkese teşekkür ederdim ya.
Teşekkür ederim ben. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Başka neler söylüyor? Müdürüm. Ne yapalım? Gezelim ya. Son bir saat gezmek lazım aslında.
Nereye gezebilirsin?
Ne olsun? Yolda ölürüz hiç yoktan. Hem sevdiklerimizle konuştuktan sonra düşünsene. Yola çıktık. Farklı farklı şeyler.
Bir trafik kazasına kurban gidersin.
Tamam işte sonuç belli. <laughs> Son bir saatim var.
Altıma sıçardım.
Güzel bir cevap abi. Neyse teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz?
Teşekkürler kardeşim. Kolay gelsin.
YouTube Murti T V. Murti T V. Ab evet.
Murti T V.
Abone olursanız sevinirim. Sağ olun.
Lütfen siz de abone olun.
Tamamdır. Teşekkürler. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sağ ol.
Hazır mısın röportaja? Yaşamak için son bir saatin kalsa ne yaparsın?
Eş dostla vedalaşırız.
Başka ne yaparsın abi?
Başka yapacağımız bir şey yok.
Tamamdır, teşekkür ederim abi. Var mı başka bir şey söylemek istediğin? Tamamdır, teşekkür ederim. YouTube Murti T V.
He?
YouTube Murti T V. YouTube'dan izleyebilirsin kendini. Tamamdır.